Hepinize selamlar arkadaşlar. Bayağıdır yokum biliyorum. Bir ay geçti sanırım video atmıyorum. En son çektiğim seri Oda Baskını. Aslında aklımda bir tane güzel bir fikir var. Instagram'da grupta çoğu kişiye söyledim. Öyle bir fikir var aklımda ama şu an gerçekleştirmiyorum. Bugün Oda Baskını videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Dün çektim bir tane ama sohbet odalarını sabaha karşı olduğu için herkes uyuyordu, şey oluyor. Bu saatte genelde aktif oluyorlar. Tamam mı? O yüzden bir daha çekeceğim. Tamam. Hadi geçelim. Arkadaşlar bu arada şu an anlık 4004 takipçi olmuşum. Abone pardon, takipçi olmuyor. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni giren arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Yürü git. Hoş geldiniz. Çoğunuz izleyip de geldiniz. Beni de çok seviyorsunuz. Çok sağ olun. Ben de sizleri gerçekten çok seviyorum. Uzun süredir video atamıyorum. Gerçekten ve gerçekten çok özür dilerim. Ama oluyor bizim de bir sıkıntılarımız yani. Hoş geldin. Ama neyse, şimdi bugün Oda Baskını 2 çekiyoruz. Biri çok sevmediniz herhalde. 2'yi bir daha çekeceğim. <laughs> İnşallah bunu seversiniz.
Elhamdülillah maşallah.
Şöyle geçelim bakalım. Ama ondan önce de bir süre atmadım ya ben. O yüzden dolayı çoğunuzun önüne düşmemiş videolarım herhalde. Sonradan gördüm falan diyen oldu. Şöyle bir giriş yapalım bakalım. Selamünaleyküm.
Aleyküm, ne var lan?
Merhaba.
Aha Joker geldi. Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz baba?
Hoş geldin.
İyi kral, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz.
İyiyim.
İyi iyi. İyi olun, iyi olun.
Bir dakika bir dakika. Firavun da kraldı. Müzelik eşya oldu. Kibar adam bitirir.
Aynen öyle.
Vay be.
Helal lan sana.
Helal sana Seyit. Sevdim sen ha.
Bunlar yine arkadaş oldu ya.
Ama biz erkekler böyleyiz. Hele bir elini eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Beni al beni. Beni al. Oğlum bunlar konuşmuyor ama. Konuşuyorlar mı? Hele bir elini eline. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kral, ne yapıyorsun?
İyi kral, siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Oha.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Hizofren misin gerçekten?
Nasıl yani?
Hizofren misin?
Evet.
Hizofrenin açılımını söyler misin bize canım?
Kral Allah belamı çarpsın. Ben de bilmiyorum. Ya şöyle bir şey yaptım. Şizofren ya normalde.
Kanka onun da anlamı var ha, haberin olsun.
Öyle.
Yok ya.
Ya şizofrenin anlamı var zaten canım. Hizofrenin yok.
Kanka senin saçlar kel mi yoksa kanser falan bir şey var mı?
Bu dövmeler sana mı ait yoksa başkasına mı?
Yok, komşudan aldı.
Komşudan aldı. Komşudan kaç aldın?
Kanka jilete vurmak saçı çok sık çıkarır.
Yok kralı, o şehir efsanesi, inanma ona.
Yok kanka, yok.
Gerçekten öyle bir şey varsa saçımı kazıtacağım.
Yok, şehir efsanesi gerçekten.
Yapamaz böyle bir şey. Bu her erkek tamam mı? Her zaman saçını kel yapar dostum.
Evet, bu doğru bu arada.
Her erkeğin pride siktir boş ver.
Oğlum hiç
Konuş artık.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Konuşamadım. Selamünaleyküm. Ha ben oturmadım ki.
Senin kafanı
Oğlum. Selamünaleyküm. Ermenistan. Şuna gireceğiz. Witcher mı ne diyoruz? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Tık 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 alo.
Sinyal yolluyorum alo komşu.
Herkes uyuyor bu saatte, uyunur mu? Aho. Selamünaleyküm.
Yağmur.
<sighs> Selamünaleyküm.
Yağmura. Aleykümselam.
Bu nasıl bir şarkı ama?
Selamünaleyküm. Da Tarçın sen nereye girdin oğlum? Çık dışarı. Çıkın yürü. Oğlum çık dışarı. Oğlum çıksana dışarı. Senin
Vurdun mu kediye?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yürü kızım. Yürü.
Yok. Vurmaz.
Arada bir söyledin ya.
Ne bileyim. Hiç belli olmaz.
Yok yok, vurmadım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral ne yapıyorsunuz?
Kedi miydi köpek miydi?
İyisin abi.
Kedi kedi.
Kedi kedi.
O beni çok rahatsız ediyor bu ya.
Kediler öyle ya. Ama çok tatlılar.
Ha orası öyle canım. Ne yapıyorsunuz?
Sohbet sen.
Eyvallah ne yapayım geziniyorum. Kaptan Bey, bu fotoğraftaki sen misin yoksa komşudan mı aldın?
Hop. Benim benim.
Ciddi ciddi ha.
Evet.
Kral benim de Allah'ına beni puanlasana bir dakika. Anam fotoğrafım yok. Dur hele iki tane fotoğraf atayım işte bilgisayara geleyim. Hangi albümdeydi ya?
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
<clears throat> Ben vücut çalışan erkeklere saygı duyuyorum.
Neden kral?
Niye biliyor musun? Bir disiplin, iki vakit ayırmak gerekiyor. Üç de bu ekonomide çok zor. Çok pahalı bir spor.
Doğru söylüyorsun gerçekten biliyor musun?
Ben çok saygı duyuyorum o adamlara. Helal olsun diyorum.
Ben de başlamak istiyorum kral. Nasıl olacak şimdi o iş?
Azim ya.
Ben az para lazım ya vallahi para herkese lazım.
Azim lazım, para lazım, vakit lazım. Para çok lazım. Bir et alıyorum, bilmem ne yapıyorsun. Yani supplementi var, o su var, bu su var. Çok pahalı. Direkt salonlar 3000 lira olmuş.
Aynen öyle aga. Ben bunu nasıl açacağım ya? Yapamadım kral, atamadım. Ah buldum lan. Ama dalga geçmek yok tamam mı?
Yok be oğlum, niye dalga geçeyim?
Herkesin büyüdüğü ortama göre sonuçta değil mi?
Tabii tabii.
Buyur kral. Gelmedi mi? Geldi mi? Allah'ına kaç kaç veriyorum buna?
Oo.
Ondan.
Ciddi misin?
Evet. Özellikle kunduraların çok güzel bence.
Kunduralara bu arada bizim Ahmet abiden aldım.
Kanka efsane ya.
125 lira verdim. Bayağı para harcadım yani.
Kardeşler burada.
Harbi bak bu fotoğrafın çok iyi ya.
Gerçekten mi? Ya zaten en güzeli bu olduğu için bunu attım.
Harbi bak. O fotoğraf dikkatimi çekmedi de arkadaki yağının fiyatı dikkatimi çekti. Vay be.
Seneler önce çektim. Şimdi ben sakal büyüdüm.
Sen Konyalı mısın lan?
Sakal makal çıktı yani. Sakalla nasıl olur bu? Ben Konyalı değilim kral.
Konyalısın lan.
Niye? Ne alaka?
Yanlış yanlış, tamam, bir şey yok.
Şimdi benim bu 3 yıl önceki tipim tamam mı kral? Şimdiki tipim biraz daha kötü. Bak şeyden dolayı sakal makal. O yüzden ben dedim 3 yıl önceki fotoğrafımı atayım biraz daha genç görünüyor. Sen kaç dedin kral bu fotoğrafa?
Onda on kral ya. Kunduraları beğendim ben bayağı.
Allah razı olsun. Ciddi ciddi oğlum özgüven geldi lan.
Beğendik beğendik seni. Bak Rüveyda da beğendi. At gibi kız bak beğendi seni.
At gibi mi? Neyse kral sen bunu tavla, ben de şimdi biraz özgüven aldım.
Rüveyda bana bakar mı lan?
Oğlum bakmazsa var ya ben sana bakarım lan. Ayıp ediyorsun ama.
Rüveyda bana bak.
Tamam bak ben buraya geri geleceğim tamam.
Kıza baksana tam bir Rüveyda'nın.
Bu oda kimin? Tamam ben bu odayı takip ediyorum tamam mı? Dur hele. Sen gene mi geldin ya? Nereden girdin sen ya?
<laughs>
Oğlum çıksana dışarı. Hayır pencereden giriyor. Kapının önüne geliyor, kapıyı aç diye çıkacağım diye. Niye giriyorsun o zaman ama? Gel. Yürü. Elini elini al yüzünü güldürür.
Ama yan profilde biz
Neyse kral ben odayı takip ettim. Sen ben gidip geliyorum.
Rüveyda kusura bakma birazcık böyle fazla şey yaptık da.
Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Sağ ol.
Dur.
Oturdum ama mikrofonumu açarsanız sevinirim yani.
Eylül.
Mik. Heh, tamam açtınız.
İsim geliyor mu arkadaşlar? Şu Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Geliyor kral.
Ya Can yapma yeter tamam.
Yeter kanka.
Yeter yeter. Ne yapıyorsunuz aga?
Hizofren.
Ne yapalım aga? Oturuyoruz öyle.
İyi.
Oha gerçekten bu kadar V for Vendetta hayranı falan mısın?
Hayır.
Oğlum niye maskelisin? Ha ama onlar şeymiş okey.
Ne?
Yok bir şey.
Ne diyorsun kral, anlamadım ki ben hiçbir şey. Oha.
Ne oldu kral?
Oğlum benim en son bu şey ne oluyor? Puan oluyor ya burada profilde.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Puan derken?
Ne bu? Popülerlik mi oluyor? Puan mı oluyor?
Yıldızdan bahsediyorum.
Ha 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 yıldız yıldız.
Evet.
En son 8000'di, ne ara 11.144 olmuş?
Hediye atmışlardır hediye.
Ondan mı acaba?
Tabii.
Hediye.
Kanka içinden söyleme ya, dışa vur.
Sesim güzel değil kral ya.
Kanka bir şey olmaz, söyle ya.
Tamam ne söyleyeyim Allah'ına.
Fark etmez, gir bir yerden.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben 13 kişi beni Semih Cenk'e benzetiyor.
Ya bir git oğlum ya.
Tip olarak. Ananı.
Bir de ses olarak da benzersin.
Oğlum var ya bir sesim olsa TikTok'ta nasıl hediyeler kazanırdım biliyor musun? O bir tanesi var ya Atatürk'e benziyor. Adam kaç 23 Nisan'da mıydı lan? Bir tane yayın açıyor 500 bin lira para kazanıyor.
Baba para.
Oğlum adam benziyor diye Atatürk'e 500 bin lira para kazanıyor. Vay be.
Sen de benzeseydin birine <laughs> kazanırdın.
Semih Cenk'e benziyorum işte ses yok aga. Olmuyor ya. Bu zaten hiçbir hayatta yüzümüz gülmez. Kral bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi demeyin bana sen kimsin demeyin, tamam mı? YouTube'a giren var mı?
Evet.
Yani böyle sıklıkla demeyeyim de gene de kullanıyorum gibisine.
Yok, genelde kullanmıyorum.
Tamam bu kadar. Şaka şaka. weplay videoları çekiyorum ben de.
Kanalın adı ne kanka?
Aynı hizofren.
Ne yapıyorsun çekip?
Öyle çekiyorum işte. Anam. Kendi sesim bana geliyor.
Kanka tutmaz ki o.
Yok kral, başka bir şey çıkmaz. Hizofren yazdı mı zaten en yukarıda ben çıkıyorum. Çünkü bir tane hizofren var.
Caner önce sen bak.
Hangi hasta hizofren koyar ismini?
Harbi lan, sonuna kadar izleyin. Oda baskını bölüm 1 weplay odası. Vampir köylü. Neyse gel lan abone olayım.
Oğlum sen adamsın.
Nah bu kadar var.
4005 abonem oldu o zaman. Bakayım.
Ay bu kadar sevineceksen ben de.
Vallahi de. 4005 sen de olsan Allah razı olsun kral. 4006 olmadı ama daha yalan mı söylüyorsun sen bana?
Bende olmuştur.
Evet seninki oldu. Evet, seninki oldu.
Olmuş olması lazım.
Bakayım bakayım bakayım. Yo 4005 kral.
Oldu mu abone?
Ha oldu. Kral adamsın lan. Allah'ıma var ya.
Bak ekran görüntüsü atıyorum, inanmazsın.
Kral duydum tamam. Tam gördüm pardon. Özür dilerim.
Kral sen de bir bu odayı takip edersen iyi.
Ya senin canını yerim dur. Nasıl takip ediyorum? Katıl mı diyorum?
Ay çok sevindi. Çok sevindim. Sevinmiş olmasın.
Şimdi takip ettim ben burayı. Katıldım mı şu an? Aa katıldım herhalde. E benim de odam var aga. Benim de odam var aga. Arkadaş. Oo olmaz mı? Premium oda seviye 3 müydü? Neydi? Hizofren nasıl? Ananı şeyi kapatmadım mı ben? Ananı. Ananı. Olmadı bu. İyi sen nasılsın?
Çok küfür ettiğin için seni atıyorum şu an.
Oğlum adamı niye ayağa kaldırdınız ya?
Ana beni attı. Küfür etmedim ki. Ananı avradını, ananı avradını küfür mü? Yok. Ananı avradını küfür mü? Şimdi onu bana söyle. Dur o kız içerideydi, ben oradan bulurum o odayı. Aa ben odayı takip ettim. Değil mi? Bu benim. Ha hangisi hangisi hangisi? Aha bu kara listeye alınmışım ya.
Annenin
takipten çıkmış ya. 2000 kaç lan? 2005'e düşmüşüm. Oğlum vallahi özür dilerim, ben küfür etmedim ki, ananı avradını dedim. Ananı avradını küfür mü? Of. Heh selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, sohbet muhabbet baba.
Saat 5 olmuş, uyku tutmadı mı sizde?
Vallahi gideceğiz diyor da.
Yer aç diyor Memo. Arya
Emre'nin gülü izin vermiyor.
Ne oluyor lan?
Efendim?
Burada saat 4'ü 6 geçiyor.
Ha, bir saat farkımız.
Akşamın 4'ü.
Çık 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 çık. Aha.
Hizofren. Ya ben de şizofrenim, şizofren. Haydi.
Ama yazamadım ki ya. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsunuz kral? Oğlum enerjiye bak lan. Ne yapıyorsunuz?
Ağzında maske mi var? Öyle mi
Sohbet ediyoruz.
Ağzımda maskem var. Yüzümde olmasın.
<laughs> Yani konuşurken ağzına geliyor ya.
Kral ağzıma bir şey girmiyor. Şey aybalam ne demekti?
Balam.
Ay balam yaxşı şeydi. Balam da yani.
He?
Balam da balam.
Bebeğim demek.
Ha bebeğim.
Hmm.
Ay bebeğim.
Siz nerede yaşıyorsunuz kral?
Bakü.
Ben Suriye'de yaşıyorum.
Bakü. Kral sen Suriye'de Muriye'de yaşamıyorsun.
Bu da Iraklı.
İyi kral, tanıştığıma memnun oldum.
Araştırma da yapıyor.
Ne yapıyorsun be?
Yaz oraya. Yaz oraya.
Kral buraya bir şey yazdım. Bir ara bakarsınız. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.
Yaz Fuat.
Ray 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 ray. Ama ben neyse. Bu ne lan? Ne yapıyorsunuz? Bunlar uyuyor herhalde. Şuna bak, kafa dinliyoruz diyor. Ay, nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum. Mekanı ne? Mafyanın mekanı. Adam mafya oğlum, kaç. Kaç. Oğlum kimse yok ya şu. Neyse beni atacaksınız, ben sizi atmadan çıkayım, hadi görüşürüz. Ananı avradını. Ben çıkacaktım ya. Biliyorum abi. Çünkü yediremiyorlar ha. Kolay gelsin. Abi hepiniz şarkı mı dinliyorsunuz ya? Gece gece. Kafa dinliyorlar. Aa ben bunlara girmiştim sanki. Bunlar kafa dinliyor evet. <laughs> Kimse yok ya. Selam aleyküm. Herkes mi uyuyor ya? Oğlum uyanın lan. Şşt, lan takılacaksın sen. Şşt, uyansanıza.
Oğlum hadi takılacağız ha.
Gene geldi.
Kim geldi?
Hizofren.
Hoş geldi.
Ah,
Ya şizofren ya. Az önce videomuzu çektin mi sen?
Selam aleyküm.
hoş geldin.
Aleykümselam.
Çektim kral.
Sen çektin mi?
Hizofren. Çektin mi? Verme.
Paylaşsana.
Şey
Paylaşsana. Paylaşsana videoları.
Paylaşayım mı? Kral ismini cismini hiçbir şey belli değil zaten. Sorun olur mu?
O problem değil ya. Sen yeter ki paylaş yani bize o yeter.
Tamam.
Tamam.
Video 40 dakika oldu.
40 dakika oldu mu?
Ben bunu kırpacağım, edeceğim falan filan. Inter Milan 30 dakikaya düşer. Tık. Oda baskını 2.
paylaşma.
Videonun adı bu olacak büyük ihtimalle. Neyse Allah'a emanet olun kral, görüşürüz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hani öyle böyle anlatılamaz. Bak 4000 kaç olmuşum? 4005 değil mi? Hala 4005. 4005 abone olmuşum. Çok teşekkür ederim. 4000 kişi yani beni seve seve gerçekten takip ediyor. Bayağı da mesajlarınız var. Şuradan görebiliyorum yorumları. Anam göstermiyormuşum ki. Bunların hepsini tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Uzun süredir cevaplamıyordum. Bayağı bir yorum birikmiş. Hepsini cevaplayacağım. Rahat olun bende. İnşallah videoyu güzel bulursunuz. 45 dakikalık bir video. Ben bunu kırparım mırparım hallederim. Allah'a emanet olun. Kendinize cici davranın. Şuradaki sohbet ID o da bir şeyler falan yazıyor. Bu da benim odam. İkinci seviye. Gelin katılın. Arada bir giriyoruz buraya. Muhabbet sohbet ediyoruz. Yüzüm terledi. Burası çok sıcak.
Abi sıcaktır geldi bura.
Allah'a emanet. Bay bay. Kaçıncı Allah'a demiş. Kapatayım. Dur. Özledim lan kapat. Hadi, hadi görüşürüz. Anam.